Revit'taşlar, bu videomuzda bir önceki videonun devamı olarak Embedded Schedule olayına devam edeceğiz. Daha önce katlara göre oda listelerini çıkarmıştık. Sonra da pencere listelerini çıkardık. Peki ikisini bir anda yapabiliyor muyuz? Revit'te odalarda bir başka kategoriyi oda schedule'ın içine gömebiliyorsunuz. Mesela biz şu tüm katlarla ilgili olan oda listesini, 25 tane odamız var, alalım ve diyelim ki şunları bir sort by level, header, footer, blank line, grand total'ını da ver. Buna bir de ad verdik ve OK dedik. Şöylece sınıflandırdık. Şimdi her katta bulunan her oda için bu odalarda bulunan pencereleri bu listeye dahil edeceğiz. Fields dedik. Şurada en sonunda Embedded Schedule vardır. Embedded Schedule yap diyoruz. Neyi? Pencereleri. Şuradan da değerleri seçiyoruz. İlk galiba bir Family Types almamız lazım. Family and Type aldık. Genişliği alalım. Bir de şuradan yüksekliği alırsak bizim bunun içine gömmemiz mümkündür. Bir sorting olayını bir daha gözden geçirelim. Burada isimlere göre header, footer, blank line yap dersek galiba ayırmış oluruz. Yani zemin katta Z1 odasında şu pencereler var. Z2 odasında şu pencereler, Z3 odasında şu pencereler. Bu kadar penceremiz var mı bilmiyorum ama Z4'te devam ediyor ediyor. Ondan sonra bazı odalarda hiçbir pencere yokmuş. Ondan sonra böyle listemiz uzun uzadıya devam ediyor. Buralarda kolonlarla ilgili olarak bazı ayarlamalar yapalım ve işte sağa yasla, sola yasla vesaire. Sonra onları yapıp döneyim. Ederseniz başlık kısmında ilk önce bizim odayla ilgili level, number, name, area diye sıralıyor. Daha sonra gömülü olan pencerelerde de family type, width, height diye alıyor. Acaba diyorum şu çizgileri bir vurgulasak, yani üstte kalan kat ve oda alanlarını belirten çizgileri vurgulasak mümkün olabilir mi? Ona bir bakalım.
Bunun için formatting'e gidip conditional format alabiliriz. Diyelim ki conditional formatta level için bakıyoruz. Şimdi number'da not equal to eşit, zaten 3 tane non equal to, not equal to, eşit veya eşit değil. Eşit değil kısmına herhangi bir şey yazalım. Yani orada olmayan XXX diyelim mesela. Orada bir arka plan rengi verelim. Ve OK diyelim ve görelim. Burada level'lar bu renkte oluşuyor. Şimdi de number alıyoruz. Conditional formatta not equal to mesela bir rakam 222 diye atıyorum. Renk olarak yine sarıyı seçtik. OK dedik. OK dedik ve çıktık. Aynı şekilde formatting name'i aldık. Conditional not equal to 333 mesela. Olmayan bir şeyi seçiyorsunuz. Burada bir de renk atamamız lazımdı. Sarı, okey. Okey, okey. Onu da boyadık. Bir de alanı boyarsak. 1 metrekare seçip okeyledik ve okeyleyip çıktık. Gördüğümüz gibi başlıkları, yani katla ilgili olan, oda isimleriyle ilgili olanlara değişik bir renk atamış olduk. Revitdaşlar.